Eğitim öğretim döneminin sonuna yaklaşılırken AZMİMİLLİ İlkokulu'nda da yıl sonu etkinliği gerçekleştirildi. Aynı anda iki organizasyon gerçekleştirilirken hava yağmurlu olunca kermes ve sergi okul içinde açılmak zorunda kalındı. Okul Aile Birliği ve velilerin katkılarıyla açılan kermeste birbirinden güzel yiyecekler, pastalar, börekler ve el işleri satışa sunuldu. Öğrenciler de velilerle birlikte reyonlarda satış yaptı. Kermesin dışında okulda bir de sergi açıldı. Halk Eğitim Merkezi kursiyerlerinin bir yıllık emekleri görücüye çıkarken el emeği göz nuru ürünler ilgi gördü. Kermeste emekleri olan veliler ve öğrenciler okula katkıda bulunmanın keyfini ve mutluluğunu yaşarken böyle bir imkan sunulduğu için de hem okul idarecilerine hem de Halk Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ettiler.
Öğrenci velisiyim. Bugün sergi olduğunu duyduk, gezmeye geldik. Muhteşem, çok güzel hepsi. El emeği, göz nuru. Buradan bütün arkadaşlara, emeği geçen öğretmenlerimize hepsine teşekkür ediyoruz. Bize bu güzellikleri gösterdikleri için.
Öğrenmem kolay oldu da yapmam biraz uzun süre sürdü. <laughs> Bunu yaklaşık bir iki ay yani sürmüştür yapmış olduğum. Bu AZMİMİLLİ İlköğretim Okulu'ndaki öğretmenlere de teşekkür ediyoruz. Bu kursu bize açtırdıkları için, bu imkanı tanıdıkları için.
Hem okulda şey kızım var. Onun sayesinde onu getiriyorum hem okula. Hem burada etkinliğe katılmış oldum. İyi oldu yani benim için.
Biz de hamur işleri yaptık. İşte öğrencilerimize destek amaçlı e, katkıda bulunmak için sağ olsun veliler de yardımcı oldu. Bir okula katkıda bulunmak için herkesin elinden gelen ne varsa onları yaptılar sağ olsunlar.
En çok pastalarla poğaçalar hoşuma gitti. Evet, güzel oluyor, çok eğlenceli oluyor. Ee, anneme yardım ediyorum.
Yardım ediyorsun. Peki işler nasıl?
Güzel.
Çok alan var mı?
Evet.
Hepsini biz yaptık. Öğretmenimiz söyledi bize. Öyle gö- göstere göstere öğrendik.
Öğretmenlerimizle yaptık ama kolay da değildi, zor da değildi.